Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün tek deste üzerinden sizinle aklınızdaki kişi arasındaki enerjinin şu anda hangi noktada olduğunu ve bu enerjinin nereye doğru ilerlediğini birlikte okuyacağız. Bu açılım zamanlı bir açılım değil arkadaşlar. O yüzden videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman size bir mesaj var demektir. Hazırsanız şöyle derin bir nefes alın. Kartların size anlatmak istediği gerçek enerjiye hep birlikte bakalım isterseniz. Ben açılıma başlamadan önce kartlarıma gerçeklik enerjisi yükledim. Bakalım neler anlatacak sizinle ilgili. Bu açılım herkes için, ilişkide olanlar, ayrı olanlar, ex partner için bakanlar, platonik olanlar, aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye bakıyoruz. Değnek beşlisi. Ay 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 aman aman kimler gelmiş. <laughs> Biliyorsunuz ki benim en sevdiğim kart. Çok güzel güneş kartı geldi. Çok güzel gelişmeler sizlere doğru geliyor mu? Aa, bakar mısınız? Siz biraz endişelisiniz. Bu kişiyle ilgili kafanızda soru işaretleri var. Bir endişe görüyorum sizde. Ya bilmiyorum ki ne olacak bu işin sonu diyorsunuz ama bir tarafına tarafınıza güneş geliyor, bir tarafınıza yıldız geliyor. O kadar güzel enerjiler var ki diyor ki boşu boşuna kendini yiyip bitiriyorsun. Bu kişiyle ilgili boşuna evham yapıyorsun diyor aslında. Rehber kartı geldi. Çarkıfelek. Kılıç onlusu. Çok güzel kartlar geldi bu arada arkadaşlar. Gerçekten. Heh, kule geldi. Yıkılan kule. Şimdi burada sizin çok ciddi korkularınız var arkadaşlar. Yani şöyle bir korkunuz var bu kişiyle ilgili. Ee, ya beni sevmiyorsa, ya beni bırakırsa, ya işte mesela şu an ilişki halindeyseniz diyorsunuz ki ya benden ayrılırsa, ya beni bırakırsa, ya beni terk ederse diye deli gibi korkuyorsunuz. Ee, ve işte, işte ayrıysanız bu kişiyle diyorsunuz ki ya bir daha gelmezse, ya beni tamamen bıraktıysa, benden uzaklaştıysa, işte platonikseniz ya benim bana karşı duygusu yoksa ve onunla bir adım, işte ilişkimizi yaşamak adına bana bir adım atmazsa diye deli gibi korktuğunuz görünüyor. Kendi içinizde böyle korkularınız çok fazlaca var. Bakın, kendini gerçekleştiren kehanet diye bir şey vardır. Biliyor musunuz bilmiyorum psikolojide. O yüzden düşüncelerinizi kontrol etmeye çalışın. Çünkü sizin kendi içinizdeki bu korkularınız ne düşünürseniz o noktası var ya, o olur noktası var ya, ona dönüştürebilirsiniz. Bunu yapmayın. Çünkü neden? Sizin bu kişiyle aranızdaki enerji çok güzel aslında. Yani sizin korktuğunuz gibi, sizin düşündüğünüz gibi olumsuz bir durum ya da onun size olumsuz bir bakış açısı ya da gelecekle ilgili olumsuz şeyler değil. Ee, Gelecekle ilgili güzel şeyler, olumlu şeyler, onun duygusuyla, düşüncesiyle ilgili güzel şeyler görünüyor. Ama dediğim gibi sizin tabii ki de ister istemez belki de tecrübelerinizden kaynaklı olarak, belki de geçmişte yaşadığınız olumsuz şeylerden kaynaklı olarak kafanız tabii ki çoğu konuda karışık. Onu anlayabiliyorum. E, ya daha önce başkası tarafından terk edildiniz, ya aldatıldınız, ya işte ex partner için dinliyorsanız bu kişi sizi hayal kırıklığına uğrattı. E, geçmişte yaşadığınız belki travmalarınız var. Bilmiyorum ama ciddi bir kaybetme korkusu yaşadığınız, ciddi anlamda e, bu kişiye bir noktada bağımlılık geliştirmeye başladığınız, hani o olmazsa ölürüm, o olmazsa yaşayamam, illa o olsun gibi bu duyguları geliştirdiğiniz görünüyor. İşte o yüzden de ya olmazsa, ya beni istemezse, ya beni bırakırsa gibi kendi içinizde ciddi korkularınız var sevgili arkadaşlar. Ama gerçekte olan bunun tam zıttı. Yani sizin korkularınızın cevabı değil aslında yaşanan şey. Böyle söyleyebilirim. O yüzden lütfen şu psikolojiden bir an önce çıkın. Çünkü genel anlamda sevgili arkadaşlar bu düşüncelerinizden dolayı siz tam olarak şöylesiniz ama bunu şöyle de yorumlayabiliriz bu arada. Yani aranızda böyle şeyler yaşanmış da olabilir. Yani ex partner için dinliyor olabilirsiniz ya da ilişkidesiniz ama karşınızdaki insan sizi üzen birisi, sizi toksik bir şeyler yaşatan birisi, gelgitler yapan birisi olabilir. O yüzden işte dediğim gibi böyle onunla ilgili kafa karışıklıkları yaşadığınız görünüyor. Ve burada değnek beşlisiyle birlikte de sevgili arkadaşlar sizin aranızda bir e, nasıl diyeyim bir e, tartışma yaşanmış olabilir, ego çatışması yaşanıyor olabilir. Biraz böyle aslında gereksiz yere birbirinizi anlamak yerine birbirinizle inatlaştığınız için ya da herkes kendisini savunduğu için bir takım problemler yaşanmış olabilir. Ama aslında bakarsanız burada e, bütün bunlarla birlikte şu an sıkıntılı süreçlerden geçenleriniz varsa, olumsuz süreçlerden geçenleriniz varsa bunların geçici olduğu söyleniyor. O yüzden enerjinizi düşünmeyin, düşürmeyin. O yüzden çok fazla korku ve kaygı çalıştırmayın dememin sebebi bu. Çünkü evet işte platonikseniz de mesela size gelmiyorsa, işte size bazen soğuk davranıyorsa bunlar sizi incitiyor, sizi kırıyor ve diyorsunuz ki ya gelmezse ya bana benimle bana adım atmazsa gibi korkularınız var. İşte ex partner için e, dinliyorsanız eğer zaten sizin kalbinizi ciddi anlamda kırmış bu kişi. Aranızda e, çatışmalar yaşanmış, e, iletişimsizlikler yaşanmış ve karşınızdaki insanın size pek de iyi davranmadığı görünüyor. O yüzden korkularınız var. Eğer mevcutta ilişkiniz varsa da dediğim gibi ilişkide çatışmalar yaşadığınız, anlaşamadığınız bir takım konuların olduğu görünüyor. E işte burada e, sevgili arkadaşlar e, aklınızdaki kişiyle eğer yeni başladığınız bir flörtünüz varsa da yakın gelecekte ufak bir çatışma yaşayacak olabilirsiniz. Ufak bir tartışma, ufak bir kırgınlık gibi. Ama burada aslında söylenen şey şu, e, güneşle birlikte aslında gelen, hani güneş kartıyla beraber e, geldiği için bunun kısa süreli bir e, iletişimsizlik, kısa süreli bir e, sıkıntı olduğu görünüyor. Yani ayrıysanız da barışacaksınız. İşte e, ufak bir e, Küskünlük yaşadıysanız da aranız düzelecek. Yani bir şekilde sizin içinizde bu korkular olsa da e, sevgili arkadaşlar her şeyin yoluna net bir şekilde gireceği görünüyor. Çünkü burada, hatta şöyle göstereyim size. Ee, çok güzel, çok özel bir işarettir bu. E, aranızda e, bir hani nasıl diyeyim e, yüzleşmenizin olacağı, yani e, hani diyorsunuz ya bu e, ilişki nereye gidiyor? Yani onunla aramızdaki enerji nereye doğru gidiyor diye soruyorsunuz ya. Bir e, şey var, bir rehber istiyorsunuz kendinize. Yani bir şey söyle, bir şey yap. E, artık hani net bir şeyler duymak istiyorum. Bir şekilde aramızda olacaklarla ilgili bir işaret istiyorum. E, bir, bir şeye ihtiyacınız var sevgili arkadaşlar. Bunu içinizde bir yerlerde hissediyorsunuz. Ama benim size çok net söylüyorum. Buradaki bu güneş kartı sizin için güzel bir rehber oldu bence. E, bunu es geçmemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, aranızda eğer o kavga, tartışma ya da iletişimsizlik noktasında bir bağ koptuysa çok merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Yakın gelecekte bu bağ tekrar e, birli, bir, düzelecek. Yani küskünlük varsa dediğim gibi barışacaksınız. İletişimsizlik varsa bir araya geleceksiniz. E, işte mevcutta ilişkiniz devam ediyorsa da bu ilişkiyle ilgili çok güzel gelişmeler olacak. İlişkide ilerleme gibi. E, platonikseniz çok güzel gelişmeler olacak. Hani biraz böyle modunuz düşük ya, modunuzu yükseltecek bir şeyler yapacak aklınızdaki kişi. Böyle söyleyebiliriz. Yani o yüzden e, lütfen dediğim gibi kendinizi yormayın, yıpratmayın. Çünkü yıldız kartıyla gelen bir şifalanma söz konusu olacak. Burada genel enerji ne biliyor musunuz? Yeniden başlamak, yeniden umut doğmak, yeniden bir şeylerin yoluna girmesi, hani yeniden filizlenmek gibi görünüyor. O yüzden diyorum evet, bir takım sıkıntılar olmuş, yaşanmış, yaşanacak e, ya da e, dediğim gibi platonikseniz bir türlü adım atmaması sizi incitiyor. Korkularınız var yaşadığınız şeylerden kaynaklı olarak, tamam. E, bir rehber arıyorsunuz kendinize, yol gösterici arıyorsunuz. Bu kişiyle ilgili ne yapmalıyım? Bu kişiyle e, beklentimi sürdürmeli miyim yoksa hani boşuna mı zaman harcıyorum? Sanki bu enerji pek iyi bir yere gitmiyor gibi düşünüyorum gibi korkularınız var kendi içinizde. Ama sevgili arkadaşlar işte buradaki güneş enerjisi, güneş kartı diyor ki e, her şey yoluna girecek. E, haksızlığa uğradığın şeyler varsa bununla ilgili e, hakkın sana teslim edilecek. E, bu kişiyle arandaki enerji düzelecek ve e, burada şifalanacaksınız. Şifalanıp tekrar başlayacaksınız. Şifalanıp tekrar e, enerjiniz güzel, güzelleşecek. Yani buradaki aslında korkularınızı yumuşatacak şeyler yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Hani işte çatıştığınız konular varsa artık birbirinizi anlamaya yönelik iletişimleriniz olacak. Ya da işte birbirinizde yaralar açtıysanız hadi gel artık birbirimize şu kadar yara açtık, birbirimize bunları bunları yaptık. Artık bu yaraları kapatmamız gerekiyor diyeceksiniz. Yani aslında aranızda muhteşem bir şifa enerjisi akmaya başlayacak sevgili arkadaşlar. Hani şey gibi, e, mesela bazı noktalarda siz de bunu düşünüyorsunuz ya, ya bırakmalı mıyım, uzaklaşmalı mıyım, e, iletişimi kopartmalı mıyım diyorsunuz ya, ama içinizden bir ses hayır yapma diyecek ya, işte hayat da size bunu söyleyecek. Anladınız mı? Yani karşınızdaki insan da bırak, mesela, mesela ex partner için dinliyorsanız bu açılımı, sizi bırakıp gittiyse hani bıraktım gittim diyordur ama kopamıyorum ya o bağdan diyordur. Anladınız mı? Hayat ona bunu söylettirecek ve size gelecek. İşte platonikseniz de aynı şekilde. Zaten burada kader çarkı, çarkıfelek kartı geldi arkadaşlar. Yani aranızdaki bağın, bağlantının oldukça güçlü olduğu görünüyor. O yüzden e, nasıl diyeyim, böyle bazen sıkıntıların yaşandığı biraz toksik bir enerji görünüyor burada açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse. Ama hayat ikinize de şu dersi verecek. Hayır, siz birbiriniz için özelsiniz. Hayır, siz birbiriniz için e, yaratıldınız. Hani, hani kadersel sürecinizde bir beraberlik yaşıyorsunuz. Kadersel sürecinizde birliktesiniz. O yüzden şifalanmanız gerekiyor. O yüzden kavga etmeyi, tartışmayı, ego savaşları yapmayı bir kenara bırakıp bir kader birliği yapmanız gerekiyor diyor. Yani anladınız mı? Ve dediğim gibi yıldız kartıyla beraber de sevgili arkadaşlar, e, hani dediğim gibi bir hani umutlanacaksınız. Hani burada biraz umutsuzluk görüyorum çünkü. İşte enerjimiz nereye gidiyor diye baktırıyorsunuz ama burada hani içinizde bir ses hiç de iyi bir yere gitmiyor galiba aramızdaki enerji diyor. Ama burada dediğim gibi sevgili arkadaşlar, e, yakın gelecek gelişmeleriyle beraber hayatın, kaderin, bakın ne onun yapacağı şeylerle, ne sizin yapacağınız şeylerle, ne onun mücadelesiyle, ne sizin mücadelenizle, hayatın size sunacağı yollarla birlikte, yani hayat sizi bir araya getirecek. Ee, yaşam sizi bir araya getirecek. Evrenin sonsuz enerjisi sizi bir araya getirecek ve aranızdaki çatışmalara son verecek. Kadersel çünkü dediğim gibi, yani kader yapacak diyelim daha doğru olsun. Ee, böyle olacağı için de sevgili arkadaşlar tekrar e, güzel gelişmeler olduğunda yeniden umutlu olacaksınız bu kişiyle alakalı. Öyle söyleyeyim. Çünkü kadersel bir dönüş görünüyor burada. Anladınız mı demek istediğimi? Ee, hani şey gibi, ya beni bıraktı gitti bir daha gelmez ki denilen kişinin gelmesi gibi. Ya da ya bu ilişkide hiç umut yok dediğiniz ama çok güzel bir ilişkiye dönüştüğü bir ilişki bu. Ya da işte mesela ya ben çok evlenmek istiyorum ama o hiç istemiyor yani. Hani hiç istemiyor evlenmek ama ben de çok istiyorum. Bu kişiden galiba bana eş olmayacak dediğiniz noktadan bu kişinin e, size evlenme teklif etmesi gibi. Öyle kadersel bir şey yani. Hani o noktalara gidiyor diyeyim ben size. Hani şu anda mevcutta sıkıntılar var, evet. Kafanızı karıştıran çok şey var, evet. Ama dediğim gibi kader size bambaşka yollar e, açacak. Enerjiniz tam manasıyla sürpriz dönüşlere, sürpriz iletişimlere, e, karşılaşmalara, yani e, yepyeni temiz bir başlangıç yapalım seninle duygusuna doğru gidiyor diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hani bu zamana kadar mesela durgun bir enerjiniz vardı ya, yani bu kişiyle hep durgundu. Yani hani, hani yavaş hareket eden birisiydi. E işte iletişim kurmak noktasında kısıtlıydı. E, ya da işte gereken şeyleri hızlı bir şekilde adım atmıyordu ya. Burada aslında bu enerji durgunluktan hareketli bir döneme geçişini söylüyor. Bir şeyler kapanmış olabilir sizin için. Belki aranızda bir şeyler bitmiş gibi görünüyor olabilir. Ama kapanıştan yeniden açılan kapıya, o bir kapı bir kapı kapanmış ama sizin için, İkiniz için bambaşka bir kapının açıldığı yepyeni bir başlangıçla beraber e, e, bir gö- görünüyor açıkçası enerjiniz. Hani o şekilde bir e, devam e, görünüyor sevgili arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Ve genel olarak şöyle söyleyeyim. Yani aslında sanki öncesinde biraz böyle bir bitiş enerjisi. Hani bitti, bu kişiden bana yar olmaz. Ya bu kişiyle enerjimiz pek iyi yere gitmiyor galiba diye bir umutsuzluk. Ondan sonrasında gelen güneş kartıyla beraber e, her şey böyle açıklığa kavuşacak, her şey netleşecek. Karşınızdaki insanın size çok güzel adımları olacak sevgili arkadaşlar. Ve dediğim gibi ufak tefek çatışmalarınız var ya da e, olabilir yakın gelecekte ama ondan sonrasında büyük bir şifa enerjisi, umut enerjisi, yıldız kartıyla gelen o güzel bağlantı, e, kadersel dönüşümün bize vereceği o çarkıfeleğin verdiği kadersel dönüşümle beraber aslında büyük bir farkındalıkla o ego çöküşü ve yeniden doğuşu yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Yani aslında aklınızdaki kişinin egosu biraz yüksek birisi olabilir. Yaşananlarla birlikte kaderin size onun ki, yani onun size kim olduğunu anlatmasıyla beraber sevgili arkadaşlar onun egosunun da bir noktada çökeceği ve size karşı koyamayacağı bir enerjinin tetikleneceği görünüyor bu süre içerisinde diyebilirim. Ee, şey gibi düşünün, bu kişiyle tekrar bir bağ kuracaksınız, tekrar güzel şeyler yaşayacaksınız ama eskisinden daha dürüst, eskisinden daha net, daha kader enerjisinin de yoğunlukta olduğu, daha şifalı bir forma dönüşecek aslında yaşadığınız ilişki diyebilirim. Şu anda mevcutta ne yaşıyor olursanız olun çok daha şifalı, çok daha kadersel bir sürece doğru gidiyor aranızdaki enerji sevgili dostlar. Ay ne güzel. Hadi bakalım devam edelim. Ne dedim? Ben her zaman olumlu, olumsuz her şeyi konuşurum. Sadece Pollyanna hikayeleri anlatmam diyorum senelerdir. Bakın burada dediğim gibi biraz böyle sıkıntılı şeyler de var, süreçleriniz de var ama bu enerji güzel yerlere gidiyor. Bunu unutmayın. Peki başka neyi öğrenmem gerekiyor?
Aa, iki kart birden çektim ve sevgi meleği diyor. Yani burada, e, şöyle söyleyeyim, e, yaşadığınız enerji sevgiye doğru gidiyor arkadaşlar. Yeni tanıştığınız birisi ise bu kişi, birbirinizden hoşlanıyorsanız çok net söyleyeyim, ilişkiniz sevgiye doğru gidiyor. Yani siz birbirinizi seveceksiniz. İşte platonikseniz bu kişiyle siz birbirinizi seveceksiniz. Ya da ondan size karşı zaten bir sevgi duygusu var. Ya da hani birlikte olup bu sevgi dolu bir ilişki olacak gibi düşünün. İşte mevcutta ilişkiniz varsa da dediğim gibi ya da ex partner için dinliyorsanız merak etmeyin, bakın ne olursa olsun bu ilişkinin gittiği yol sevginin yolu. E, ve burada arada karşılıklı olan bir sevgi bağının olduğu görünüyor. Burada diyor ki sevgili arkadaşlar, enerjilerin iyi çalışması için birbirinizi bir noktada olduğunuz gibi kabul edin. Artısıyla eksisiyle, olumlusuyla olumsuzuyla, e, siyahıyla beyazıyla, yani birbirinizi olduğu gibi kabul edip hani birbirinizin eksiklerini birbirinizin yüzüne vurmak ya da işte ben illa şunu istiyorum sende bu yok diye diretmek yerine eksiklerinizi kapatmaya çalışın, birbirinizi tamamlamaya çalışın. Çünkü, e, sizin, e, ilişkiniz bu kişiyle bu noktaya gelecek. Hani bir süre sonra artık o savaşmayı, o çatışmayı dediğim gibi bırakıp sen şöylesin, sen böylesin deri bırakıp bir noktadan sonra artık birbirinizi tamamlanma noktasına geleceksiniz sevgili arkadaşlar bu kişiyle. Ve kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı tam olarak güneş kartının bize vermiş olduğu o güzel enerji. Ben şu güneş kartını şöyle bir almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle de bir göstermek istiyorum. O kadar tatlı bir kart ki ne güzel resmetmişler, bakar mısınız? Güneş. İşte güneşin altında gelen kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Yani bizim enerjimiz hangi noktaya doğru gidiyor? Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısına doğru gidiyor arkadaşlar. Mutluluk sizinle olacak. İyileşeceksiniz ya. Sorunlar var, karakter çatışmaları var. Bu kişi de zor birisi, egosu da yüksek birisi derken böyle kartları fırlatmam peki. Ama ne olursa olsun dekorumu da mahvettim. <laughs> Ama olsun, sizin için değer diyorum. Ee, ama hani onun için bir noktada sevgili dostlar şunu söyleyebilirim. Ee, yolunda gitmeyen şeyler düzelecek ve kişisel anlamda da iyileşeceksiniz. Yaşadığınız duyguda da, e, bir hani sizi tatmin edecek güzel gelişmeler, mutlu edecek şeyler olacak size. Ve denge geliyor. Çok güzel. Dengesiz birisi mi bu kişi arkadaşlar? Bir gidiyor bir geliyor mu? Bir sı-, sıcak davranıyor bir soğuk davranıyor mu? Öyle birisi mi? Hiç fark etmez. Denge geliyor. Yani ilişkinizin gittiği yer, enerjinizin gittiği yer daha dengeli bir ilişki. Ve komşu olasılıklar. Burada şunu söyleyebilirim. Ee, sürpriz şeylere hazır olun. E burada zaten dediğim gibi hiç olmayacak bir şey olacak. Yani sizin için ya bu kişi beni sevmez ki dediğiniz kişi sizi sevecek ya da ya bu kişiden adam olmaz dediğiniz kişi adam olacak ya, hani az önce söylediğim gibi hiç olmaz dediğimiz bir şey olacak ya. Gerçekten, e, Hiç beklemediğiniz olasılıklar da gerçekleşebilir. Yani ya dediğim gibi bu kişi evlenmez ya diyorsunuz ama mesela tam tersi olabilir. Anladınız mı? Çok, e, sizin beklemediğiniz çok güzel gelişmelerin olabilme potansiyeli var bu kişide. Ben bunu hissettim iliklerime kadar yani. Haydi devam edelim. Bakalım meleklerimiz ne söylüyor bu konuda. Tamam. Melekler diyor ki, meleklerin desteği diyor. Üzüntü ve endişelerini biz meleklere teslim et ve üzerinden yükünü almamıza izin ver. Üzüntü ve endişelerini biz meleklere teslim et ve üzerinden yükünü almamıza izin ver diyor. Yardım edelim, destek olalım diyor. Peki işaret mesajlarımız ne diyor? Ona da bir bakalım. Bakalım işaret mesajımız ne söyleyecek? Ne diyor bakın. Barış ve kavuşma diyor. Hemen manifestimizi yapıyoruz. Herkes toplansın. Şu anda bu videoyu beğenen ve yorumlara barış ve kavuşma yazan herkes en kısa zamanda hızla, güzellikle, kolaylıkla aklındaki kişiyle barışsın ve kavuşsun. Barışsın ve kavuşsun. Öyle de oldu diyoruz. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur, bunu unutma. Tam böyle değil mi? Her acının sonu mutluluk olur. <laughs> Tam oldu yani. Şu kart da böyle gözüme çarptı az önce gösterirken şöyle değil mi? Güneşle şeyi gösterirken demek ki bunu da duymanız gerekiyor. Hemen okuyorum. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin sevgili arkadaşım. Peki günün olumlama cümlesi ne diyecek bir bakalım. Çıkan olumlama cümlesini önce benimle birlikte tekrar ediyorsunuz. Sonrasında da yorumlara yazarak hayatınıza hızla çekiyorsunuz. Kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Öyle de oldu diyoruz. Evet sevgili dostlar, çok güzel bir açılım oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer kanalıma da bugün bir video yüklüyorum. Çok güzel bir konusu var gerçekten de. iki bin yirmi beş senesi gitmeden önceki bize en son sürprizi ne olacak diye bir açılım yaptım. üç desteli harika. Yani bu, bunu dinledikten sonra e, direkt Tamay Tarot e, sayfa, yeni gelenler varsa bilmiyordur. Benim başka bir tarot kanalım daha var arkadaşlar. Orada da deste seç videoları e, yayınlıyorum. Orada haftanın iki günü, üç günü deste seç videoları yayınlıyorum. Daha hayatın geneliyle alakalı videolar. Burada da hafta içi her gün ilişkilerle alakalı tek desteli videolar yayınlıyorum. E, oraya da dediğim gibi bir video attım.
Açılımını dinledikten sonra direkt oraya da geçebilirsiniz. Aşağıdaki yorumlar kısmına e, yapabiliyorsam sabitleyeceğim ya da yorumlara yazacağım. Oradan e, kanalıma e, ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sanırım bu kanalda sabitleme yapamıyorum henüz şu anda yeni bir kanal olduğu için ama e, yazacağım oraya. Tamay Tarot, zaten YouTube'a Tamay Tarot yazdığınızda direkt e, kanalım çıkıyor. Oldukça büyük bir kanal. Evet, açılımımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar, olur mu? E, bu çok önemli. Yeni bir kanal olduğu için beğenileriniz, abonelikleriniz çok önemli. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Söylemek istediğiniz her şeyi benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. E tabii kişisel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.